Korkut bir gün obalarında gezerken bir eşeğin ona doğru koştuğunu görmüş. Sonra eşeği gittikçe onun yakınına gelince tanıdığının eşeği olduğunu fark etmiş. Adı da Kara Kaçan'mış. Dede Korkut onu hey ho diyerek durdurmuş. Ardından sahibi arkasından gelmiş. Dede Korkut sormuş. Neden bu kara kaçan kaçıyor? Ne oluyor? Yoksa sizi bir şey mi korkuttu? Kurt, tilki, çakal yoksa daha kötü bir şey mi? Dede Korkut'un tanıdığı şöyle demiş. Yok Dede Korkut, öyle bir şey değil, daha fena. Ne peki? Demiş ki adam, bir haydut suya az olan dereye köprü yapmış demiş. Sonra Dede Korkut bu işten şüphelenmiş ve çocukları çağırıp mavi çiçek toplamasını söylemiş. Sonra çocuklar, sonra Uruz, Basat, Aybüke ve Boğaçan dağa tırmanmaya başlamışlar. Basat demiş ki hadi arkadaşlar daha hızlı tırmanabilirsiniz demiş. Ondan sonra çok daha dar bir düzlüğe gelmişler. Ondan sonra orada yavaş yavaş ilerlemişler. Basat hadi arkadaşlar daha hızlı gidebilirsiniz demiş. Son olarak son yere tırmanmaya başlamışlar. Ama oradayken de Basat bir şey fark etmiş. Bir kartalın geldiğini fark etmiş ve şöyle demiş. Arkadaşlar, arkadaşlar büyük kuş geliyor. Kuşların Hakan'ı demiş. Uruz yani ne demiş? Basat da yani kartal demiş. Kartal onlara bir kerecik saldırmış ama bir şey olmamış. İkinci kez saldırmış ama ipten birazcık düşmüşler. Üçüncü kez sallandıklarında ise ipten tam düşeceklerken Basat onları çekmeye çalışmış. Ama sonra bir tanecik kuş gelip kartala saldırmış ve onları kurtarmış. Kartal onları bırakmış ama diğer saldıran kuş ise onların yüzünden aşağı düşmüş. Ardından onlar devam etmiş ve ne görsünler, Deli Dumrul yukarıdan onları kaya itiyor. Deli Dumrul demiş ki sizi bu kayalarla ezeceğim demiş. Ardından çocuklar bir yerin altına saklanmış ve Dede Korkut'un yanına çıkmaya çalışmışlar. Ama çıkamamışlar. Sonra Basat kartalın tekrar geldiğini görmüş. Ardından kartalın ayağına bir tanecik